Evet, çok değerli il başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe belediye başkanlarım, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, muhtarlarımız, çok değerli hemşehrilerim. Bugün burada Büyükşehir Belediye'mizin güzel bir açılışında birlikteyiz. Emeklimizin son yirmi yılda ne kadar kahır çektiğini, ne kadar zor şartlar altında yaşadığını, son yirmi yılda büyüklerimizin o son dönemlerinde daha rahat, daha konforlu yaşamak isterken, torunlarıyla vakit geçirmek isterken geçim sıkıntısı çektiğini biliyoruz. Bu anlamda da Büyükşehir Belediye'mizin onların ekonomisini rahatlatacak güzel bir açılış yapmış. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Merkez Efendimize, Denizli'mize hayırlı uğurlu olsun. Başta Nuri Başkanım ve bütün ekibine çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel işleri, güzel projeleri hep birlikte yapacağız. Teşekkür ediyorum.
dokuz aydır böyle renkli, güzel, değişik açılışlarla bizi ve şehri şenlendirdi. Bu anlamda Büyükşehir Belediye Başkanıma şahsım adına da teşekkür ediyorum. Pamukkale'de yaşayan vatandaşlar adına da teşekkür ediyorum. Bugün de emeklerimiz için onların güzel mekanlarını ve güzel sohbetler yapabilecekleri, günün yorumlarını yapabilecekleri güzel bir mekanda birlikte açacağız. Bu anlamda ben de Büyükşehir Belediye Başkanıma bu tür sosyal faaliyetlerde, etkinliklerde bulunduğu için teşekkür ediyorum. Bu emekli evimizin şehrimize, Merkez Efendimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Şimdi e, tabii biz hep hazırlıksız yakalanıyoruz. Böyle Nuri Başkanım da bize e, jest yapıyor bu konuda. E, sizlerin huzurunda kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii biz ne kadar gençlere önem versek de akıl hocalarımız olan ihtiyarlara da önem vermemiz lazım. Bundan dolayı da bugün burada açılışını yapmakta olduğumuz emekli evinden dolayı hem başkanımıza hem Merkez Efendi Başkanımıza ayrı ayrı sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar diliyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe belediye başkanlarım, çok kıymetli il başkanım ve burada yoğun bir katılım gösteren, sizin de bir üyeniz olan emekli bir belediye başkanı olarak hepinize saygılar sunuyorum. Evet, gerçekten emekliler için ne yapsak azdır e, şiarıyla yola çıkan Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bir gün ben de bu e, ortamda onlarla birlikte sohbet edeceğim. Siyaseti bıraktıktan sonra buraya geleceğiz. Onlarla tavla oynayabileceğiz mi bilmiyorum ama var mı? Tavla da var. E, İbrahim tavla da var dedi. O yüzden Etkili zaman geçirmek için oluşturulan bu ortamlar bizim gelecekteki aslında nereye baktığımızın, nasıl sosyal demokrat belediyeciliği bütün yediden yetmişe, hatta sıfırdan yetmişe doksana kadar olan süreçleri değerli kıldığımızın göstergesi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Gelecekte iktidarın kurulacağı bu bahçelerin daha da artarak devam etmesini diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe belediye başkanlarım, il başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok kıymetli örgütü, muhtarlarımız, basının güzide temsilcileri, çok değerli hemşire, hemşerilerim, hepinize hoş geldiniz diyorum. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Nuri Çavuşoğlu maşallah ayağını gazdan çekmiyor. on ay, on bir ay oldu. Hemen hemen her hafta sosyal kültürel etkinliklerin yanında bir açılışa katılıyoruz. Biliyorum ki daha projeleri var, daha çok temeller atacağız, daha çok açılışlar yapacağız. Halktan aldığımız gücü halkın yararına harcayacağız ve Denizli'yi hak ettiği yerlere taşıyacağız. Buna inanıyorum Büyükşehir Belediye Başkanımız sayesinde. Evet, Emekli Evim çok kıymetli bir proje. Çünkü iki bin yirmi bir yılından beri uygulanan yanlış ekonomi politikalarının ceremesini hepimiz çekiyoruz. Öğrenciler, asgari ücretliler, çalışanlar, ev hanımları, esnaf, sanayici hepimiz. Ama aslında bu yükün en ağırını emekliler çekiyor. Neden böyle söylüyorum? Çok küçük bir istatistikten bahsedeceğim size. Emeklinin başına ne geldiğini daha iyi anlamanız için. Bakın on beş senede, on beş senede devletin emekli için bütçeden ayırdığı para eş aynı durumda. Hiçbir yükselme yok. Fakat on beş senede emekli sayısı tam iki katına çıkmış durumda. Bu ne demek aslında biliyor musunuz? Emekliler bir diğer emeklinin ücretini kendi cebinden ödüyor demek. Biz biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir emekli maaşının en az asgari ücret olmasını savunuyoruz. En az. Bugün yoksulluk sınırının asgari ücretin üstünde olduğu bir yerde ne yazık ki emeklilere verilen ücret hak değildir. Bunun artması lazım. Önümüzdeki hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konuda emekli maaşlarıyla ilgili bir düzenleme geçecek. Biliyorsunuz Bakan Bey meclisi yok sayarak bir rakam açıkladı ve bunu meclise geçmeden vereceğini iddia etti ama veremedi bu farkı. Değil mi? Alabilen var mı? Yok.
Önümüzdeki hafta bu düzenleme geçecek ve biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak önerge vereceğiz. Emekli maaşının en az bir asgari ücret olması için ve göreceğiz bakalım kabul edilecek mi, edilmeyecek mi? Evet, bu ekonomik koşulların suçlusu siz değilsiniz ama cezasını siz çekiyorsunuz. Bir nebze, bir nebze sizleri ferahlatmak için bu emekli evim sizlere giderlerinizi, bir e, vaktinizi geçirmek için biraz katkı sağlayacağına inanıyorum. Denizli'mize, Merkez Efendimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Bunun devamının da geleceğine inanıyorum. Tekrardan huzurlarınızda Büyükşehir Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Değerli protokol, çok değerli Denizli halkı, hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri adına saygıyla, sevgiyle selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Gerçekten bugün bir taraftan sevinilesi bir açılış, bir taraftan da niye böyleyiz dediğimiz bir açılışla beraberiz. Çok değil, yirmi yıl öncesine gittiğimizde bir emekli maaşıyla sekiz küçük altın alınabiliyordu. Yani bunun da anlamı kırk bin liranın üzerinde ve üç bin altı yüz günden emekli olan arkadaşımız bu kadar maaş alıyordu en azı. Bugün geldiğimiz noktada bir emekli maaşıyla iki buçuk küçük altın alıyoruz. Bizim cebimizden çalınan her ay dört buçuk küçük altınımız var arkadaşlar. O yüzden de emekli torununa harçlık veremez. Gidip bir kahvede çay içemez. Pazara en son gidip çürük meyveleri toplamak zorunda bırakılmıştır. Bizim kavgamız emeklinin kavgası. Bizim kavgamız ürünü para etmeyen çiftçinin kavgası. Bizim kavgamız açlık sınırına mahkum edilen emekçinin kavgası arkadaşlar. Birileri gibi hiçbir zaman demedik, bundan sonra da demeyeceğiz. İtibardan tasarruf edilmez demeyeceğiz. Eğer vatandaşımız açsa, sefilse, muhtaçsa biz her şeyden tasarruf edip soframızdakini son lokmasına kadar vatandaşımızla paylaşmaya devam edeceğiz. Birileri bıraksın, hükümdarlıklarını sürdürmek için belediye başkanlarımıza kelepçe vursun. Hiç durmasın, S G K sopasını göstersin, maliyenin sopasını göstersin, çevre şehircinin sopasını göstersin. Hiçbirimiz bugüne kadar korkmadık, bundan sonra da korkmayacağız arkadaşlar. Korkmayacağız. Nasıl ki başta Denizli'de otuz bir Mart'ta bu şehre özgürlüğü getirdiyseniz, gene bu ülkeye özgürlüğü, refahı ve mutluluğu getirecek gene sizlersiniz arkadaşlar. Sizlersiniz.
Zor günlerden geçiyor ülkemiz. Hakikaten hepimiz zorlanıyoruz. Geçinmekte zorlanıyoruz, sokağa çıkmakta zorlanıyoruz, güvenlikte zorlanıyoruz. Adaleti hiç söylemeye gerek yok. Onda zaten zorlanıyoruz. Bu günlerin geride kalmasının bir tek yolu var arkadaşlar. O da sandık arkadaşlar, sandık. Adaleti kullanarak, hukuku kullanarak siyaseti dizayn etmeye çalışanlara en büyük ve en güzel cevap sandıkta verilecek arkadaşlar. Ve bugün yirmi dört Ocak. Hatırlayın, Uğur Mumcu ne diyordu? Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olunmaz. Ama ne yazık ki bugün ülkemizde bilgi sahibi olmayan liyakatsız insanlar ülkemiz üzerinde fikir sahibi ve yönetiyorlar. Yönettikleri ülkenin geldiği noktayı da hep beraber gördük arkadaşlar. O yüzden de Uğur Mumcu'ya, Gaffar Okan'a, Sayın Aksoy'a hasretle, minnetle anarken düşüncelerine bir kez daha teşekkür ediyoruz. O dönemde bizi o kadar aydınlatmışlar ki, o kadar göstermişler ki resmen önümüze yol haritasını çizmişler. Uğur Mumcu'nun dediği gibi iki binli yıllara varınca böyle olacak ülke dedi. Maalesef darbelerle de karşılaştık. Liyakatsız insanlarla da karşılaştık. Mafya ilişkisini devletin içine ne kadar gördüğünü de gördük. Uyuşturucuyla uğraşan ortaokul çocuklarımız var artık. Utanç verici şeylerden bahsetmekten emin olun zor geliyor. Ama bu karanlığı geçecek miyiz? Aydınlığa kavuşacak mıyız? Emin olun kavuşacağız. Bu aydınlığa kavuşmamızda da Denizli için söylüyorum. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Bülent Nuri Çavuşoğlu ve diğer belediye başkanlarımızın gecesini gündüzüne katarak, gündüz uyumadan, gece uyumadan, gündüz durmadan çalışarak bu karanlığı yırtıp atacağız arkadaşlar. Ama ihtiyacımız var. Size ihtiyacımız var dostlar. Siz olmadan hiçbirimiz bir şey yapamayız. O yüzden sizden ricam, bizi bu hayat şartlarına mahkum edene hesap sormaya var mıyız arkadaşlar? Var mıyız arkadaşlar? Çalmayacağız, çaldırmayacağız, gecemizi gündüzümüze katıp çalışmaya devam edeceğiz diyor. Yeni yerimizin başta emeklerimiz olmak üzere herkese Denizli'mize hayırlı uğurlu olmasını diyor. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.
Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekilim, Sayın Esnaf Odalar Birliği Başkanım, değerli ilçe belediye başkanlarım, değerli Kurumumuzda beraber çalıştığım daire müdürü arkadaşlarım, daire başkanlarım, eski genel müdürüm, ilçe başkanlarım, kadın kollarımız, gençlik kollarımız hayatını zorlukla geçirirken aynı zamanda da mutluluğu hak eden ve bugün o mutluluk noktasında bir nebze de olsa el ele tutmayı başarabileceğimiz ve başarmak üzere yola çıktığımız demek değerli emekli dostlarım ve değerli Denizliler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. otuz bir Mart'ta bir yolculuğa çıktık ve bu yolculuğumuzun içerisinde herkesin ve her kesimin mutlu olduğu bir şehir hayalimiz vardı. Bu şehir hayalimizde sabahleyin evini kapısından çıkaran annenin yüzünün gülmesi, tarımla uğraşan, toprağı fideyle buluşturan çiftçinin mutlu olması, hayvanlarına bakarken kendi evladına bakar gibi emek harcayan, hayvancılıkla iştigal eden dostlarımızın kaygı duymadan yaşadıkları bir şehir yolculuğunu, aynı zamanda bu şehrin kaynaklarının turizm noktasında doğru kullanılması noktasındaki mücadele harcayanların kadınıyla, genciyle, çocuğuyla, emeklisiyle hep birlikte şehrin kaynaklarını paylaşabildiği bir olduğu mutlu bir şehir yolculuğumuzun bugün bir adımını daha atmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Biz bu yolculuğa çıktığımızda Beltaş bünyesindeki iştiraklerimizle bugün geldiğimiz yolculuğu kısa birkaç bilgiyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle bu süreçlerin yönetilmesinde ve şehrin kaynaklarını, şirketin imkanlarını halkın hizmetine sunması noktasında da Beltaş Yönetim Kurulu Başkanımıza ve çalışma arkadaşlarına da ayrıca huzurunuza teşekkür ediyorum. Göreve geldiğimizden itibaren yirmi beş Eylül'de birincisini açtığımız kent lokantalarımızda bugüne kadar yaklaşık yetmiş beş bin yurttaşımıza ucuz ve sağlıklı yemek imkanı sağladık. Aynı şekilde göreve geldiğimizde on beş lira olan çayı beş liraya düşürerek yaklaşık olarak iki milyon elli bin adet çayın satımında otuz milyon yerine on milyon lira ciro yaparak yirmi milyon lirayı bu şehrin halkının hizmetine sunduk. Yine otuz beş lira olan sadece bir kahvenin indirim, indirimiyle iki yüz bin civarında sattığımız kahvede yedi milyon ciro yerine üç milyon ciro yaparak dört milyon lirasını yine bu şehrin halkının kaynaklarına dahil ettik. Bütün bu çalışmalarımız içerisinde Bozdağ Kayak Merkezimizi daha eğlenceli, geldiklerinde insanların keyif aldığı bir merkez haline getirdik. Teleferiğimizi hattından kaynaklı taşıma halatının tamir ve bakımının yapılmaması nedeniyle yeni bir bakıma alma ihtiyacı hissettik. O nedenle de teleferiğimizin şu an itibariyle çalışmadığının da bilinmesini isterim. bir Nisan itibariyle göreve geldikten sonra ilk yaptıklarımızdan biri olan cep otoparklarını bu şehrin kaynakları doğru kullansın diye ücretsiz hale getirdik. Fakat gördük ki ücretsiz hale gelmesi bu şehre fayda değil, zarar sağlamaktadır. O nedenle önümüzdeki günlerde buradaki parklanmayı saat sınırı getirerek üstüne çıkanların da cezai müeyyideyle bir karşılığı olacağını ve maksimum bir saatlik süreyle parklanmasının sağlanacağını da bilinmesini isterim. Geçen sene bir Nisan iki bin yirmi dörtten bugüne kadar burayı özellikle bilmenizi ve dinlemenizi istiyorum. Az önce saymış olduğumuz bütün indirimleri yapmamıza, iştiraklerimizdeki fiyatları çok cüzi oranda arttırmamıza rağmen toplamda bugüne kadar iki yüz otuz milyon lira bir ciro yaptık Beltaş bünyesinde. Aynı dönemde geçen sene ne kadar ciro yaptık biliyor musunuz? Az önce anlattığım fiyat indirimlerine o fiyatta olmasına rağmen yüz yirmi milyon lira ciro yapan bir iştiraki, fiyatları indirmemize rağmen iki yüz otuz milyon lira, yani yaklaşık yüz beş milyon lira fazla ciro yapar hale getirdik. Bu da demek oluyor ki yapmış olduğumuz beş suç dosyası duyuru dosyasından da anlaşılacağı üzere bu şehrin kaynaklarını birileri kendi istikametlerine çevirmiş. Oysa biz hem indirim yaparak hem de cirosunu yüzde elli arttırarak bu şehrin kaynaklarına çevirdiğimizin de bilinmesini istiyorum. Önümüzdeki dönemde bu çaba ve çalışmalarımızın artarak devam edeceğini bilinmesini istiyorum. Önümüzdeki dönemde en kısa sürede beşinci kent lokantasını bayram yerinde hizmete açacağız arkadaşlar.
Bununla beraber bu şehrin kadınlarının da artık kendilerini kendi alanlarında mutlu hissedecekleri ilk kadınlar kıraathanemizi de hizmete açacağımızın müjdesini buradan vermek istiyorum arkadaşlar. Aynı zamanda, aynı zamanda artık bu şehrin insanların yaşadıkları zorlukların farkındayız. Birçok arkadaşımızın büyük projelere imza atmamız noktasında göstermiş olduğu hassasiyetleri farkındayız. Fakat özellikle yeni oluşturulan asgari ücretle birlikte maalesef iki bin yirmi beş yılında da zor durumda olan insanlarımızla, halkımızla dayanışma şiarımızı yükselteceğimizden dolayı iki bin yirmi beş yılını da büyük projelere ayırmayacağımızı da üzülerek buradan ifade etmek istiyorum. Çünkü bizler bu şehrin kaynaklarının birinci önceliği insanca yaşanacak bir şehri, sosyal hayatıyla mutlu olanların yaşayacağı bir şehrin şiarını yükseltmeye devam edeceğiz. Yaşadığınız zorlukların ve güçlüklerin her zamankinden daha fazla farkındayız. Bu anlamda da ilk başta on beş Mayıs'ta açacağımız kent marketlerimizi Denizli genelinde yaygınlaştırarak halkımızın daha ucuz gıdaya ulaşmasını sağlayacağız. Market açamadığımız yerlerde kiosklar tarzında on sekizer yirmişer metrekarelik jet kent büfeleriyle birlikte hizmetimizi arttıracağız. Hizmetimizi ulaştıramadığımız yerler içinde gezici kent marketlerinin çalışmalarına başladık. O noktalarımıza da gezici kent marketlerimizde ulaşacağımızın da bilinmesini isteriz. Bu anlamda, bu anlamdaki bu yolculuğumuzun bugün geldiği yerde herkesin sorduğu bir şey var ki bu kadar güzel yeri neden emekli evim yapıyorsun dediler. Onlara şunu söyledik. Hayatlarını bu şehre, hayatlarını bu ülkeye, hayatlarını bizler gibi insan yetiştirmek için ömürlerini harcayanlara bu bina yeterli değildir. Keşke imkanlarımız olsaydı da daha güzellerini sunabilseydik. Onların bizim üzerimizdeki hakkından şu kadarcık nemalanabilmelerini sağlayabiliyorsak ne mutlu bizlere. Bu güzel binanın da onlara bir nebze olsun mutluluk getireceğine de inanıyoruz. Buradan bütün emeklilerimize sesleniyoruz. Burada çay parayla değil, burada sadece bardak parayla. Yanınıza bardağınızı getirirseniz çaya da ücret ödemeyeceksiniz.
Bu hizmetimizle birlikte de emeklilerimizin bir nebze olsun yanında olmak istiyoruz. Ama neleri başaracağız? Kim üretecekse yanında olacağız. Hayvancılıkla uğraşanın da yanındayız, arıcılıkla uğraşanın da yanındayız. altmış beş yaşını geçip de evinde tamiratını yapamayan Ayşe teyzemin evine de gidip tamiratını yapacağız. Hasan amcamın evine gidip de onun hem bakımını yapacağız, hem sağlık ihtiyaçlarını göreceğiz, hem de beslenmesinde de yanı başında olacağımızı da herkes bilmesini istiyorum. Bu yolculuğumuzu daha da güzelleştireceğiz. Bu yolculuğumuzu daha da büyüteceğiz. Bizi kim silkelemek isterse istesin, biz dimdik durarak, çalmadan, çaldırmadan bu halkımızın yanında olacağımızı da birilerinin bilmesini isterim. Onlar, onlar bizlerin başında yargı sopasını ne kadar sallamak isterlerse istesinler, alnımız ak, vicdanımız rahat. Harama işimiz olmaz, haram lokma boğazımızdan geçmez. Elinizden geleni arkanıza da koymayın diyorum arkadaşlar. Umut ediyorum bu yolculuklarımızın, bu, bu emekli evimizin sayısını arttıracağız. Sizlerin kapınızdan çıktığınızda mutlu olduğunuz şehri beraber yaratacağız. Sizlerin otobüse bindiğinde üzülen kardeşlerimiz var. Onlara da buradan sesleniyorum. altmış beş yaşın üstündeki ömürlerini cefayla geçirmiş bu annelerimizin de, bu babalarımızın da bu sokaklarda gezmek, bu imkanlardan faydalanmak analarının ak sütü gibi helaldir. Onun için onları gördüğünüzde ellerini öpün. Onları gördüğünüzde başınıza, önünüze eğip saygınızı gösterin. Ama onlar da şunu yapsınlar. Yedi buçukla dokuz buçuk, üç buçukla beş buçuk arasında maalesef yolcu yoğunluğumuz çok. Gelin o saatlerde de siz de otobüslere ihtiyacınız yoksa binmeyin gari. Hepinizi çok seviyorum. Bu şehri beraber güzelleştireceğiz.
Bu şehrin güzelliği noktasında hep beraber çalışacağız. Bugün Uğur Mumcu'nun ölüm yıl dönümü, bir kez daha anlıyoruz ki bu ülkede birilerinin kendi şahsi çıkarları doğrultusunda inançları siyasete alet etmeye başladıklarında karanlık her geçen gün büyüyor. Birileri istiyor ki kula kulluk edenlerin sayısı çoğalsın. Bizler onlara inat, sevginin çoğaldığı, barışın çoğaldığı, kardeşliğin çoğaldığı bir şehri yaşatacağız. Bizler onlara inat, birbirimize baktığımızda dilimize, dinimize, inancımıza, siyasi fikirlerimize göre ayrışanların değil, sadece ve sadece insan oldukları için baş tacı edildikleri bir şehri inşa edeceğiz. Bizler bu yolculuğumuzda sadece kendimizin fikirlerine göre değil, bu şehirde yaşayanların fikirlerine göre de sanat ve kültür etkinlikleri yapacağız. Bu şehirde hiç kimse kendisini ötekileştirilmiş hissetmeyecek. Ne sağcı kardeşim hissedecek, ne solcu kardeşim hissedecek, ne muhafazakar kardeşim hissedecek, ne de laik kardeşim hissedecek, ne de inancından dolayı zor durumda kalan kardeşim hissedecek. Hep beraber bu şehri ayrışmadan yöneteceğiz. Bu şehrin kaynakları içerisinde her anlamda dayanıştığımız bir şehri yaratacağız. Tabii bugünlerde acılarımızın yoğun yaşandığı günleri geçiriyoruz ama maalesef yaşam da durmuyor, devam ediyor. Büyük bir ihmalin eseri Kartalkaya'da hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza geçmiş olsun, acil şifalar diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Umut ediyorum ki bu türlü acıların yaşanmadığı bir şehirde, bir ülkede buluşmak dileğiyle emekli evimizin şehrimize ve ülkemize hayırlı olması dileğimle hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Bu güzel hizmet alanına emekçi büyüklerimize, kardeşlerimize, abilerimize buradan faydalanmayı kendilerine nasip eyle. Şehrimize ve insanlarımıza hayırlı, uğurlu ve mübarek eyle.
Evet, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.